Türkiye'nin en güzel annelerinden bir tanesi şu anda, hatta kızıyla değil ama torunuyla beraber Hülya Koçyiğit ve Neslişah Koçyiğit şu anda hattımızda. Hülya Hanım iyi geceler diliyoruz.
Merhaba.
Neslişah'cığım iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. <laughs>
Nasılsınız, iyisiniz? Bu saate kadar beklettik, kusura bakmayın.
<laughs> Biraz bekledik.
<laughs> Biraz beklemişler, evet biraz beklemişler.
Birbirimize dayanarak uyumamaya çalışıyoruz.
Aman bakın ne güzel birbirinize sokulmuşsunuz.
Seni seyrederken uyumak mümkün mü? <laughs> Çok sıkı sıkı.
Gülşah nerede? Hayırdır?
Damadım biraz rahatsız. Onun için onun başında.
Peki, acil şifalar. Bu arada Neslişah da benim yeğenimin çok samimi arkadaşı. Oradan duyuyoruz hikayeleri.
Kim?
Neslişah diyorum. Aslı Şah bir küçüğü. Bir küçüğü benim yeğenime. Aslı Şah. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Allah'ım potla başladık.
Tamam. <laughs> Bizde şahlar çok
Potla. Allah'ım potla başladım.
Evet.
bol.
Potla gitmek nasip etme inşallah. Şimdi ilk sorumu soruyorum. İlk sorumu soruyorum. Neslişah sana soruyorum.
Dinliyoruz.
Anneannenden öğrendiğin en önemli şey nedir?
Hazırlanmıştım ama şu an çok heyecanlandığım için tamamen içimden gelenleri söyleyeceğim. Bir kere kendim gibi olmak, insanlarla empati kurabilmek, çalışarak değer yaratmak ve geriye dönüp baktığımda bir şeyler bırakmak ve iz bırakmak ve anneannem gibi olmak.
Tamam. Evet. Harika. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Anneannenlerin dönemi o kadar güzel bir dönemdi ki. Yani her dönemin kendine göre güzelliği var ama anneannenlerin dönemi herhalde Türkiye'ye işte efendiliği, saygıyı, kibarlığı, hanımefendiliği ve özlediğimiz bütün o hasletler var ya, onları öğreten bir dönemdi. Gerçekten de sadece sen değil, anneannenlerden, Hülya Hanımlardan, onun kuşağından biz çok güzel şeyler öğrendik. Sen daha da şanslısın. İkinci soruyu soruyorum. Hülya Hanım, rica ederim.
Teşekkür ediyorum bu arada ben de. <laughs> Dinliyorum.
Anneler Günü'nde size yapılan en güzel sürpriz neydi?
Anneler Günü hep sürprizdi, hep çok güzeldi. Çok heyecanla beklediğim günlerdi. Çünkü Gülşah her defasında kendi eliyle yaptığı bir armağan getirirdi.
Evet.
Onun için her defasında heyecanla beklerdim bu sefer ne geliyor diye.
Peki Neslişah'ın
Hepsi birbirinden güzel.
yaptığı en büyük sürpriz nedir annesine?
Annesine
Anneme Londra'da okurken onunla küsüp buraya gizlice gelip ona sürpriz <laughs> yapmıştım. <laughs> Bir tek şaşırtmıştım.
şaşır.
Bu var aklıma gelen şu an.
Harika. Küsmezsen sürpriz yapmaya da gerek kalmaz. Evet. Devam ediyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Hülya Hanım, filmlerde hep biz izledik. Koşarak kendinizi yatağa atıp ağlardınız.
Yani böyle bir odadan girip koşarak atlayıp yatağa yüzüstü hüngür hüngür ağladınız. Hayatta böyle bir şey başınıza geldi mi? Yani koşarak kendinizi yatağa atıp ağladığınız 2-3 sebep var mıdır yani?
Var anneanne, doğruyu söyle.
<laughs> Herhalde ben de genç kızken, o filmlerde oynadığım yaşlardayken anneme derdimi anlatamazsam hırsımı yatağa atlayıp ağlayarak alıyordum herhalde. Ama çok da fazla bir sebep hatırlamıyorum açıkçası.
Evet, dışarıdan göründüğü kadarıyla zaten çok mutlu göründünüz. Hayatınız boyunca öyle olduğunu biliyoruz. Peki Hülya Hanım, bir soru daha.
Sağ olun.
Yeni jenerasyonda ayak uyduramadığınız bir şeyler var mıdır? Nelere ayak uyduramazsınız?
Ayak uydurmaya çalışıyorum ama zorlandıklarım da oluyor açıkçası. Bir kere çok sabırsızlar.
Sabırsızlar.
<laughs> Çok sabırsız. Hemen şu dakika her şeye sahip olmak istiyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki bu kadar kolay sahip oldukları şeyin değerini bilemezler.
Ama ben bir şey... Doğru ama ben bir şey söyleyeyim. Bakın Ceza burada. Ceza Türkiye'de rap müziğin öncülerinden.
Evet.
Eski müziklere bakıyorsunuz. Eskiden insanların zamanı varmış.
Tabii.
Yani eskiden sanat müziklerine bakın mesela.
Ah.
Ah tuti mucize guyam ne desem. Değil mi? Bir zaman varmış yani. Şimdi Ceza'nınkine bakıyorsun. Ceza'nın 10 parçayı sıkıştırmış yani. Sıkıştırmışsın. Şimdi hayat hızlı akıyor. Doğru mu? Biraz ondan yani. Bu kadar hız ondan.
Onun için çocuklar koşuşuyorlar. Koşuşurken hayattaki bazı güzel şeyleri de es geçebiliyorlar ama.
Doğru. O kısım kötü oluyor.
Değil mi?
Haklısınız. Peki bir soru daha. Anneanne olduğunuzda mı daha çok sevindiniz, anne olduğunuzda mı?
Anne olduğumda <laughs> gerçekten bir mucize oldu. Bu mucizeyi de ben yarattım diye çok fazla sevinmiştim. Sevinçten de çok gözyaşı dökmüştüm.
Peki.
Bazen mutluluktan da ağlar ya insan.
Peki son soru Neslişah. Anneannene şu anda bizim için annen yanında yok ama çok güzel bir şeyler söyler misin Anneler Günü'yle ilgili? Son sorumdu.
İlk benim dünyaya gelmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi herhalde senin bu kadar çok torun istemendi. Ve beni büyüttüğün için ve annem kadar, annemden de daha değerli olduğu için sana çok teşekkür ediyorum.
Oo.
Evet, harikaymış.
<laughs> Çok ben teşekkür ediyorum.
Hülya Koçyiğit'e, Neslişah Koçyiğit'e, sevgili Gülşah'a, Ender'e buradan çok çok selamlar Selim abiye. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber oldukları için.
Beyazıt, Beyazıt, Neslişah Koçyiğit değil, Neslişah Aksoy.
Efendim Hülya Hanım, buyurun. Neslişah Aksoy.
İzin verirsen düzeltiyorum.
Evet ya özür dilerim gerçekten de heyecanıma verin.
Evet.
Neslişah Aksoy'a.
Ya.
Vallahi bütün aileye çok çok selamlar, sevgiler. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için. Anneler gününüz tekrar kutlu olsun. Sağ olun, var olun. Alkışlar onlar içindi.